YSN oyundan çıktı oğlum. Yayındayız bu arada. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Çıksın kanka, biz çok iyiyiz. Çok iyiyiz biz. <clears throat> Dünya kaç kucak gösterme vakti geldi.
Yayındayız oğlum.
En başındayım ve tarayarak en sona kadar
Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
Ha, bir izleniyor mu bari?
Oğlum şu an YouTube'a bak, YouTube'dan açtım.
Eksi 3 izlenme.
Spike yerleştirildi.
Allah.
O ne oldu? <laughs>
Sus lan. Allah'ım ya. Bak 105 glove, 105 kanka arkalayıp PS attım.
Yok kanka arkalayıp ananın
Da yani adam bana 2 S attı.
Ha şöyle.
Hem adam bana bakıyordu bu arada. Nereden geliyor oğlum o mermi?
Son bir ateş ediyor ama.
Hah.
A'da düşman Şahin uçtu.
<laughs>
Kör oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yunus Allah'ım ya Rabbim.
Bir düşman kaldı.
Bu maç neler oluyor ya böyle, ben anlamadım bu işi.
Yaratıklarımdan birini görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam mı? Ne yaptıklarını sonra öğrenirsiniz.
Abi YouTube'a bakın bakayım. Nasıl yayın?
Bakayım. <clears throat> Japon zurnası gibi, Japon zurnası. Can dostları valorant dolu bir gece.
Thumbnail nasıl?
Şu an 0 kişi. Şu an 0 kullanıcı izliyor. İlginç. Beni de saymıyor.
Kaç kişi izliyorsun? Sen bot olarak algılandın.
<clears throat>
Beyler niye A boş? Niye 3 B?
Yunus AFK kanka. Matematik çözüyor.
Yuh ya yuh.
Yunus matematik çözüyor vallahi matematik.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Selam. Gençleştim. Hedef.
Bu adama böyle geliyorlar ama. Sonra niye bu adamın 23 kilo var?
Kanka adama Kur'an çarpsın, her gördüğüm an one tap yiyorum adamdan. Buna gelince bir zıplıyorlar, bir hopluyorlar. Bir koşturuyorlar. Ben OP oynayacağım ya, her şeyi satıyorum.
Ya Yunus AFK kalmasın artık.
Tamam.
Oğlum bir şey değil mi? Yunus yerinde olsam girmezdim alıyor amına koyayım. Kaç FPS alıyorsun sen Yunus?
Kanka 80 sabit alıyorum. Ben de çok güzel içerisinde.
İyi alıyor oğlum, 80 alıyorsa.
Oğlum 80 FPS iyi de yani sana göre. E niye oynayamıyorsun oğlum o zaman? O kadar kötü olamaz eğimin.
Kendisi çok kötü.
Kanka test çözüyorum.
Harekete geçiyor.
İnşallah yalan söylüyordur ya, inşallah ya.
<laughs> Ya. Gel gel, koştuk koştuk koştuk.
Şahin uçtu.
Mal mısın, adamlarda vandal var bizde. Şey var, Allah kahretsin ya.
<laughs> Zıplayarak vurdu.
Kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Bizde de kanka kalkansız OP var yani, daha ne? Canım var mı ya benim?
Yük kalmadı.
Oğlum sen Yunus'un
Ölür lan ibnenin.
Spike A'da ayakta kalan son oyuncu.
ölüşü görseydin mi?
88 ya.
Sussana kanka. Ne kadar çok konuşuyorsun sen ya.
Bekle orada ama, tamam mı? Başka bir yere git.
OP ile adama ne yapayım? One tap mi atayım, ne istiyorsun amına koyayım ya?
<laughs>
Bak ya bak üstüne gidiyorum adamın bu orospu çocuğu yüzünden. Alo! Abi gerçekten baktılar infoya.
Spike yerleştirildi.
O Kaan'a chatten ana avrat gidiyorlar Yunus.
Ne yapıyor lan o? Allah'ım öldüm ben.
<laughs>
<laughs>
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri.
Ay ay. Of of.
Ben başlıyorum.
<laughs>
Tamam şimdi dur, silah çekebiliyoruz mu? İlk önce onunla başlayalım.
Al kanka atayım ben sana, oyna.
Gel.
Oynayacaksan al atayım.
Sende hiç kostüm var mı kostüm?
Var. Ne istiyorsun?
De bu var.
Teçhizat lazım.
Ya bu ne kanka ya?
Kaç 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 kaç.
140 jet, 140 jet.
Tamam tamam.
Sağ sağ.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Tam sayda gelmiş.
Dedim ya kardeşim, ananın amıyla dinleme o zaman.
<laughs>
<laughs>
Bir düşman kaldı.
İndi.
Oy aynen hiç lan double pick attı.
Ya iki vandal düşürdüm, ikisi de yok mu oldu? Nereye gitti kanka bu vandallar?
Sen var burada.
<laughs>
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Silah verebilecek var mı?
Tamam.
Satar mısın Jet? Eyvallah.
Chatten ana avrat giriyorlar la Kaan'a.
Kimse yazma, yalancı.
Chatten kimse yazmıyor son 10 dakikadır bu.
<laughs>
10 dakikadır da şey diyor. Anana avrat geliyordur lan. Anana avrat.
Bak şimdi ben şey atacağım bak. Ben dikkat atacağım, sen öldüreceksin.
Ya benim aslen babam İzmirli, anam yarraklı, dedem de daşaklı.
Tamam kanka. Beni kör etsene sen.
Oğlum.
Ne güzel oldu kanka öyle, ne güzel.
<laughs> Ne oldu şimdi?
Koşa koşa eserdi adamı. Havaya niye bakıyor?
Görmezler değil mi sana?
Sus lan artık, sus orospu evladı.
Arkan gel.
Bir. <laughs> Allah kahretsin.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike yerleştirildi.
Yok, olacak iş değil ya.
Ha ben vurdum da tabi vuramadım. Bak herkes bir vurursa alıyoruz ha.
<laughs> Siktir git ya.
Ben her el bir mutlaka vuruyorum bu arada. Toplayın bak.
Ben B'ye gidiyorum.
14 vurmuşum, 10 kere de ölmüşüm.
Of of. Yunus'un az önce eğimi yanıyordu. Gerçek anlamda. Mecazen değil.
Aa Adana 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 geliyor. Adana geliyor.
<laughs> Şu an ben senin üstünde oturuyorum neden?
Ha geliyor.
Soru çözüyor ya şu an. A şıkkını buldu, Adana dedi yani.
<laughs>
Adana geldi, Adana geldi.
Gel kaç gel kaç.
Denizli'deler.
Gel kaç. Gel. Bir daha var.
A'da acıdı mı? Bir düşman kaldı.
Main'dedir, aim bozuyorum ya.
Resmen aim'in bozuldu vahşet.
<laughs>
Trap ben takılan.
Adam bile bozuldu yani. Aim bırak, adam 4 bu arada. Lan dedim bari
Yunus bak izle.
Kanka
belki şeylerle rank atlarım dedim tabularla.
Beni izle beni.
Lan o da olmadı amına.
adam vurdu.
Her türlü girdiğim maç lose.
Beni izle beni.
Kanka vursa vursa.
Aa izle izle. Beni izle.
İzliyorum. Gel klasikle koşalım üstüne.
Bir mermim var.
Kaybet senin amını sikeyim.
Ulti aç ulti aç.
Yok kanka adamın
Sen beni izle, sen beni izle abi. Aha.
Karbon yiyecekler ha.
Burası koydu OP ile bekliyor yapma.
Aferin. Aferin.
Diyorum da kanka ne yapayım, bu orospu çocuğu önümde bekliyor yani.
<laughs> Neyimdir beni?
Tabunun amını götünü siktiler.
Ekip çalışması yapıyoruz, tamam mı?
Vallahi anasını dövdüler tabunun chatte.
Kimse kahramanlık yapmaya kalkıp işi batırmasın.
Oha oha neler neler diyorlar chatten tabuya. Ya benim annem nerede kaldı ya? Bana tatlı getirmedi hala, çok sinirliyim şu an.
Chamber.
Bir yardımcı olun hadi.
Kankam bir de kırdım ben B'ye geçtim ya.
Aha kim arıyor beni lan? Tövbe estağfurullah, babam arıyor.
Tutamayacak.
Telefon aranma sesine baksana.
Bir de oynarsın sıkıntı tamam.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Alo baba.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Ne oluyor kanka?
He evdeyim, nerede olacağım?
Bekle.
He tavana.
Öyle.
Anam avradım. Oh çok korktum.
Ne?
<laughs>
Gireceğim. Gireceğim.
Kaan'ın, Yunus, Kaan'ın babasının sesi şeye benziyor. Senin karını, kız kardeşini. Onun sesine benzemiyor mu?
Gitti mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
120 Jet A'dalar.
He amcamla konuştum ya, amcamla konuştum.
2 A var en az.
Senin karın kız kardeş.
Son sayı.
Yok kanka oynayacağınız oyunu sikeyim ya. CS mi geçsek ne yapsak?
Yok kanka. Bir el daha girelim bundan sonra alt F4 çekeriz.
Niye? Sen çıkmak için bahane arıyorsun zaten.
Şey yok be, o zaman iki el daha atalım öyle alt F4 çekelim.
Buradan LoL'e geçelim.
Bak
<laughs> LoL'e geçelim.
bak sana bir şey diyeceğim. Bak gel taktik yapmıyoruz biz. Sen bekle ben vuracağım.
Kanka ben şurada bekleyeyim işte ama ben de bakayım.
Gel sen böyle böyle böyle.
Ben buradayım, tamam.
<laughs> Gel. Ya ikimiz de şuradadır ha. Sen eğil. Önümde eğil.
Allah Allah.
Kaçışın yok ha.
Ya ananı sikim, TP attım yerden gördü ya. Smoke düşmedi.
Ha gelmiyor galiba.
Ka
Giriyorlar bu arada beye.
B'ye giriyorlarmış yani.
çıkıyoruz. Allah.
Gel gel.
Ulti atayım kanka, önümüz temizlensin.
At kanka. Ben şunu kırayım.
Dur dur bekle önden o geç.
Kanka gel burada adam var gel. Ben kırıyorum sen vuruyorsun gel. Yokmuş kanka.
Oğlum nereye gidiyor?
Yok kanka ben öldüm. 50 vurdu. Ha? Kaan hızlı öl. Kaan hızlı öl. Yunus vursun. <laughs> Abi öldü bir de.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Saldıranlar kazandı.
Eline sağlık lo. Eyvallah.
Eyvallah. Sen de eline sağlık.
<laughs> Sana mı dedim? Sen ne eyvallah diye. Kaan ultide OP öldü ya. Ben bir şey demiyorum. Bir saniye. Yok abi sizin yüzünüz... Aa karşılaşma tekrarı var lan.
Aa karşılaşma tekrarı var lan.
Niye dalga geçiyorsun?
Yo ben niye daha geçeyim var işte.
Aa 813 VP'm var lan. <laughs> Bu şaşırtıcı bak.
Oğlum durup dururken Kaan'dan yüksek ranka çıktım.
Ne rank? <laughs> İkimiz de geçmişiz ya.
<laughs>
<laughs>
Ay ya.
Chat'tekiler hoş geldiniz bu arada.
Siktir git, kim var yayında, hoş geldin. <laughs> Hoş geldin diyorsun ya.
Ne abi kendi kendime konuşuyorum belki. O da mı yasak?
Babam aradı, diyor ki ben neye bakıyorum?
Fark ettik onu.
Dedim ki tavana bakıyorsun, şey diyor. Tavan niye bana bakmıyor?
Onu fark ettiydik sen.
Babana söylesene yayına gelsin. Tamam.
<clears throat> Yayında ya. Duyuyor şu an.
Karşılaşma bulundu.
Çünkü seven babam mı?
Rıdvan Danacıoğlu yayına gelmiş lan.
Ha.
Rıdvan Danacıoğlu.
Nereden biliyorsun sen Rıdvan Danıcıoğlu olduğunu adamın?
Şey Kaan senden yüksek ranka geldim.
<laughs>
Lan Rıdvan Danacıoğlu, beni duyuyorsan.
Selamünaleyküm beyler. Sigaradayım da çabuk gösterseniz. Jet'i bana salsana kanki.
Rıdvan Danacıoğlu bak, beni duyuyorsan bana Insta'dan istek at, adım bu.
Jet göstersenize.
Tabunun ifşalarını paylaşacağım seninle. Her birini, her birini.
Çıkmıştır o yayından.
Bana acil at.
İnşallah. İnşallah çıkmıştır yayından. Devam ediyoruz. Chat'tekiler giderseniz sevinirim.
<laughs> Chat'tekiler. Birden fazla insana hitap.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok kardeşim. Her şeyin bir sonu var.
Ah ah. Oh oh.
Rıdvan Danacıoğlu'nun nereden biliyorum? <laughs> Amına koyayım, üstüne tıklayınca Rıdvan Danacıoğlu yazıyor.
<laughs>
<laughs>
Bildiriyorum tehditten.
Rıdvan Danacıoğlu.
Aha geldi, Allah çarpsın geldi istek. <laughs>
Ya siktir git ya.
Şimdi her birini yolluyorum abi.
Karşılaşma bulundu.
Hiç utanmadan her birini yolluyorum bak. Yolla bakım diyor. Yolla bakım. Her birini yollayacağım. Durmadan yollayacağım. Yollayacağım, yollayacağım ve yollayacağım.
Sen Rıdvan'la aynı mahallede mi oturuyor?
Evet.
Ya ben Phoenix main'dim aslında. Neden böyle bir şey oldu ki anlamadım ben.
Kanka ben de Jet mi? Ben de şeyim ya. Jet main'im de.
Aklından. Bakalım biraz değişik çarlar oynayalım ya. Değişik değişik çarlar oynayalım.
Ha.
Değişik çarlar mı?
Hiç oynamadığım çarlar.
Kanka.
Hepsini de oynuyorum. Ne yapsam?
Ben denemem. Yaparım.
Ben aslında Yoru main'im.
Onu son videodan biliyorum. Son video. Adam çağırsanıza yayına ya.
<laughs> Lan evet, Dota da Yoru oynarsın değil mi?
Adam çağırsana yayına.
Ben denemem.
Bizim boklu yayınımızı kim izleyecek be abi?
Tabii.
Tabi senin insta adın ne ya?
Ne sence?
Vallahi hatırlamıyorum. İlk harflerini söyle yeter.
Ya siktir git ya.
Kur'an çarpsın hatırlamıyorum lan.
Ne?
Ne mi? Ne?
Kadar.
Çıkmıyorsun kanka, şaka mısın amına koyayım, çıkmıyorsun Allah çarpsın. Ben seni takip ediyorum mu ya? Dur ben niye direkt DM'lerime bakmıyorum ki, ne kadar mal bir adam.
Oha. Oha. Oha.
Vallahi hatırlamıyorum. İlk harflerini söyle yeter. Kur'an çarpsın hatırlamıyorum. Oğlum tabi ben seni takip etmiyorum lan.
Nasıl lan?
Vallahi etmiyormuşum. Kabul etsene isteğimi amına koyayım. Ben de diyorum sana niye bildirim gitmiyor ben sana yazınca.
Kapatsana ya. Chat'tekiler rahatsız oluyor oğlum, kapatsana.
Chat'te kimse yok, orospunun oğlu.
Oğlum yazıyorlar bak.
Aynen aynen. Herkes yazıyor maşallah. Şu anda sıfır kar.
Phoenix, bir kere de takımı beklemeyi de.
Abi adam çekin çeteye ya. Siz de mi uğraşacağım? <laughs> Siz de mi uğraşacağım?
Kalmadı.
Ben çağırsın bile.
Söz. Çeksin. Al işte. Yok kanka, kimle oynuyoruz oyun?
Yani bu arada yapma
Sen IPS'de nasıl neon oynayacaksın kanka?
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Lütfen. Ya. Sanki diğeri diğerinden daha normal.
Oğlum bu enter'a basınca nasıl buga girdi benim oyun? Nasıl yapıyorduk bunu diyor böyle mi? Heh.
Diyorlar bak bak tiplere bak ama. İkisi de bizim maça gelmiş. Üçü de bizim maça gelmiş. Gerçi Kaan'ı da say.
Ve Bursa Bursa Bursa. Bursa girdi Bursa.
Hepsi mi Bursa?
Lan Bursa girdi. Hepsi hepsi.
Ha?
Benim mermiler nereye gidiyor ya?
Hazır yerleştirildi.
Oh tatlım da geldi. Oh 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 mis. Baklava çıtır çıtır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hepsi Bursa hepsi. <laughs>
Oyundan mikrofon çift yapsana şimdi.
Döneceğim.
Yüksek elo gameplay.
Keyifler yerinde mi? Bu iş bizde.
Bak abi ben niye bunlar... Çağrı'yı çağırıp keşke LoL girseydik. Kaan'la girmek.
<laughs> Ne kastı? Çağrı'yı en son mola soktum. Sesi kesildi, bir daha da gelmedi ama.
<laughs> Ben siktir git.
Ya sen yapsana.
Aa, hediye de biri.
Yavaşlatıyorum.
Oğlum ne oluyor?
Bir düşman kaldı.
Oğlum klasikte 2 vurdum lan.
Spike A'da düştü.
Ya 78.
78.
78. 78 ha.
Hop! Sen nereye? Silah.
Tetikler hoş geldiniz, evet.
Düşeriz ama yerde kalmayız.
C var, C var, B var.
İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil.
G var, G. C var.
Alın size.
Beni biraz özleyin.
Ben kaçar.
Hüseyin bassana gibi. Güzel.
Hızlı hızlı.